Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beyaz mantarın kurulum maliyetlerini ve bu işten ne kadar para kazanabileceğinizi size anlatmaya çalışacağım. Evet, bütün kurulum işlemlerimiz bittikten sonra artık içeriye beyaz kompostumuzu koyma zamanı geldi. E, firmalar kalitelerine göre biraz fiyatlarda oynamalar yapabiliyor. E, bazı firmalardan daha uyguna ya da daha pahalıya mal alabiliyorsunuz tabii ki. Ben ortalama fiyat üzerinden gideceğim. Şu anki kompost fiyatı kilo bazında bir nokta altmış kuruş olarak Nisan iki bin yirmi iki ayında. Ben hesaplamaları yaparken odaları on tonluk olarak hesaplıyorum. Ona göre size fiyat vereceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bizim bu odamız yaklaşık on ton olarak kompost alıyor. on ton kompostun maliyeti bir nokta altı ile çarparsak on altı bin lira sadece kompostun maliyeti. Bu kompostumuzu tabii ki getirirken bir nakliye ücreti ödüyoruz. Bu bulunduğunuz şehre göre değişir. Ben e, verdiğim verileri tamamen İzmir olarak vereceğim. Benim buraya nakliye ücretim yaklaşık dört bin dört bin beş yüz lira arasında değişiyor şu an. Antalya'dan ya da İzmit'ten gelişine bağlı olarak değişiyor. E, bu kompostları indirmek için yaklaşık dört elemana ihtiyacımız var. dört kişi yaklaşık bir yarım gün, bir gün arasında e, bu kompostlarımızı yerleştirebiliyor. Bu işçilik maliyeti de günlük yevmiye olarak hesaplarsak iki yüz liradan e, sekiz yüz lira gibi bir indirme maliyetimiz oluşuyor. Verim hesaplamaları yaparken bu içeriye koyduğumuz kompost miktarı üzerinden verimi anlatıyoruz. Bu aklınızın bir köşesinde dursun. Bunu daha sonra anlatacağım. Kompostlarımızı dediğimiz gibi yerleştirdik. Ee, bu kompost koyma işleminden sonra ne ihtiyacımız var? Sarım bittikten sonra örtü toprağı koyuyoruz bunların üzerine. Bu örtü toprağımızı sererken üç mantar kompostuna bir tane bir poşet örtü toprağı koyacağız şeklinde hesaplayabilirsiniz. Biraz daha fazlası olabilir. Bu da on ton kompost için yaklaşık iki yüz elli üç yüz poşet arasında bir rakam yapıyor. Bunun şu anki maliyeti yaklaşık bin iki yüz elli T L civarında. Sadece örtü toprağımız. Beyaz mantarda, beyaz şapkalı mantarda e, kullanmamız gereken ilaçlar var. E, bunlar bazı fungisitler ve nematotlar için kullanılan bazı ilaçlar. Bunların miktarı da yaklaşık olarak bin beş yüz lira civarına ulaştı şu anki şartlarda. Evet, elektrik giderinden bahsetmem gerekirse bu mevsime göre değişiklik gösterebiliyor. Belli aylarda çok yoğun klima çalıştırmamız gerekiyor. Bunun ben size ortalama olarak söyleyeceğim. Bir odanın yaklaşık elektrik gideri iki bin lira civarındadır. Bu e, bazı aylar üç bin üç bin beş yüze kadar ulaşabiliyor. Bazı aylarda bin liraya kadar düşebiliyor. E, bu mevsimsel değişiklik gösteriyor dediğim gibi ama ben bunun ortalaması olarak iki bin lira olarak hesapladım. Evet, kompostumuz kondu, örtü toprağı serildi. Artık ilacımız verildi ve ardından tırmık maliyeti. Tırmık maliyeti içinde e, yaklaşık bir iki kişi çalıştırıyorum ben. Bunlar da yaklaşık bir günde düzlemeyi yapıyor, bir günde de toprak serme işlemini yapıyor. Yani iki gün iki kişi olarak hesaplarsak yaklaşık sekiz yüz lira gibi bir işçiliğimiz oluyor. Evet, tırmık işlemimiz de bittikten sonra tabii ki bir maliyetimiz daha var. Toplama maliyeti. Bu ürünün sıklığına göre değişecek bir konu. Ee, içeriye sokmanız gereken kişi sayısı önemli. Çünkü demiştim, daha önce de anlatmıştım size. Mantarın şapkası açılmadan önce bunları toparlamamız gerekiyor. Ona göre içeriye insan sokuyoruz. Bazen on kişi sokuyoruz, bazen iki kişi yeterli olabiliyor. Tabii ki bu maliyetler değişiyor ama ben bunun ortalaması olarak toplam üretim dönemi boyunca yaklaşık dört bin lira toplama için bütçe ayırıyorum. Bir de şunu söylemem gerekiyor. Tabii ben artezyen olarak kullandığım için suya herhangi bir ücret ödemiyorum. Bununla ilgili bir maliyetim yok. Eğer siz artezyen kullanmayacaksanız bunun için de bir bütçe ayırmanız gerekiyor. Evet, üretim maliyetlerimiz belli olduğuna göre, sermayemizi belirlediğimize göre artık ne kadar para kazanabileceğimizi size anlatmak istiyorum. Verimden bahsederken yüzde otuz, yüzde yirmi beş gibi rakamlardan bahsedilir. Bu rakamlar nedir? İçeriye koyduğumuz kompostun tonajı. Ne demiştim ben? on ton içeriye kompost koyduk. Verim dediğimizde beyaz şapkalı mantarda e, normal şartlar olarak konuşursak yüzde otuz verim bekleriz biz. yüzde otuz verim dediğimizde de on ton kompost için yaklaşık üç ton mantar demektir. Bu bütün üretim dönemi boyunca çıkacak mantardır. Bu ilk flaş, ikinci flaş ve alabilirseniz üçüncü flaş olarak verim düşerek e, devam eder. üç ton mantar için konuşursak bugünün şartlarıyla yaklaşık yirmi lira mantarın kilosu. Toptancıya giden, bizden çıkan mantarın kilosu yaklaşık yirmi lira şu an. Nisan iki bin yirmi iki için konuşuyorum. üç ton çarpı yirmi dersek altmış bin lira para yapar.
Yani bunun yaklaşık otuz binden biraz daha fazlası, otuz otuz beş bin lira arası bir maliyet olduğu düşünülürse yaklaşık yirmi beş bin lira gibi bir para cebinize kalır. Tabii bu söylediğim şartlar işler yolunda giderse, işler yolunda gitmezse, verim düşük kalırsa bazen maliyetinizi çıkarmak için uğraşırsınız, bazen de çok para kazanabilirsiniz. O yüzden ee, kesinlikle tek atımlık kurşununuz varsa bu işe girmeyin. <laughs> Onu söyleyebilirim. <laughs> Biz verimlerden bahsederken, e, ortalama ne kadar verim aldın gibi konuşurken bunlara senelik bazda bakmak gerekiyor. Çünkü dediğim gibi her ekimde verimler farklılık gösteriyor. Bazen yüzde yirmi alıyoruz, bazen yüzde on beş alıyoruz, hastalık çıkıyor. Bazen yüzde otuz beş alıyoruz. O yüzden ortalama olarak bir değer söylemek, yani yüzde otuz söylemek benim için daha uygun görünüyor. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Ee, bu tabii ki sizin satışınızla alakalı. Ee, nasıl yapacağınızı ben de tam bilmiyorum. Ben kendim için konuşayım. Bu fiyatların içerisine, mantarın fiyatının içerisine kasa fiyatları da dahil. Şu anki şartlarda kasa maliyeti tanesi beş lira olarak hesaplanıyor. Beyaz şapkalı mantarda da kasanın e, aldığı miktar yaklaşık dokuz kilo. Bu rakamların içinden kasa fiyatını da düşmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Ee, size aklınızda canlanabilmesi için ortalama olarak giderleri ve gelirleri hesaplamaya çalıştım. Umarım aklınızda bir şeyler canlanmıştır. Herhangi bir sorunuz olursa, yine kafanıza takılan bir şey olursa e, yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca Seçkin Mantar benim Instagram adresim. Oradan bana yazarsanız en hızlı şekilde dönmeye çalışırım. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi lütfen unutmayalım. Şimdilik hoşça kalın.